Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Hocanız Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Soru çözümüne geçelim. Kök 18 artı 5 hangi tam sayıya daha yakındır diyor. İlk başta bu köklü sayıyı bir çözelim. Neyi çözelim bu köklü sayıyla alakalı? Hangi tam sayıya daha yakınmış onu çözelim. Peki kök 18 hangi tam sayıya daha yakın? Nasıl yapacağız? İlk başta hangi iki sayı arasında olduğunu bulalım. Hangi iki sayı arasında? 4 ile 5 arasında. 4 ile 5 arasında. Nasıl buldum peki 4 ile 5 arasında olduğunu? 4'ü kök içine aldım. Kök 16, 5 kök içine aldım. Kök 25. Unutmayın, hangi iki tam sayı arasında bu olduğunu bulmak için aynı dilden konuşmaları lazım. Yani kök içine almak lazım. Devam edelim. Peki 4'e mi daha yakın, 5'e mi daha yakın? Buna nasıl karar vereceğiz? 4'e yani kök 16'ya baktığınız zaman kök 18 2 birim uzaklıkta. Kök 18 5'e yani kök 25'e baktığınızda 7 birim uzaklıkta. 2 birim mi 7 birim mi aldık şöyle. Kök 16. Kök 16 neye eşit? 4'e. Yani 4 virgül atıyorum burada 1 gibi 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 böyle bir şey çıktı ya da işte 2 gibi virgül 2 nokta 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 bir şey çıktı. Evet, ne oldu? 4'ten çok az daha büyük bir sayı oldu. Yani şuraya yazayım, 4'ten azıcık büyük bir sayı, azıcık büyük bir sayı, büyük sayı. Bir de yanında ne varmış? Şunu unutma bak, bunu genelde unutuyorlar. Unutmayın bunu, dikkat edin. Artı 5 eşittir 9'dan çok az büyük sayı. Çok az büyük sayı. Büyük. Bu 9'dan çok az büyük sayı neye yakındır? 9'a daha yakındır. Yakındır şöyle 9'a yaklaşık şöyle 9'a daha yakındır diyelim. Anlaştık mı? O yüzden hangi tam sayıya daha yakınmış? Kök 18 artı 5 9'a daha yakınmış diyoruz. Cevabımız 9 olacaktı. Soru çözümümüz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.